Şu an bir yerlerde normal insanlardan farklı şekilde dört ayak üzerinde yürüyen insanlar olduğunu hayal edin. 2005 yılına kadar dünyadan gizli bir şekilde keşfedilmeyi bekleyen bu insanlar işte bu şekilde yürüyorlar. Onlar bunu bebeklikten beri yapıyor. Peki ama neden böyle yürüyorlar?
Neden la?
Bu olağanüstü keşif bazı gerçekleri mi ortaya çıkaracak? İşte bugün bununla ilgili inanılmaz şeylere şahit olacaksınız.
Bu arada yanlış değilsem bizim zaten omurgamız aslında bunu destekliyor ya. Yanlışsam düzeltin ama aslında bizim omurgamız böyle dik durmaya biraz ters. Ben öyle biliyorum. O bel fıtığıdır işte, boyun şeyleri falan. Ben öyle biliyorum.
2007 yılı, Babil.
Gülme Mert.
Bu insanlar
Oğlum bak kalçaları falan ama aynı orangutan gibi çıkmış ya.
ayakları üzerinde yürüyemiyor. Yürümeye çalıştıklarında zorlanıyorlar, hatta bu onlar için neredeyse bir işkenceye dönüşüyor.
Allah Allah. Maymun gibi baksana şu adam göğsünü kabartıyor falan. Baba düştü la.
Ailenin diğer fertleri sağlıklı fakat bazıları normal bir şekilde yürüyemiyor.
Allah Allah.
Bu durum elbette başka sorunları da ortaya çıkartıyor. Örneğin elleri sanki diğer ayakları gibi sürekli yere temas ettiği için soyuluyor ve ağrı yapıyor.
Baba baba baba.
Aynı şekilde ayakları da eğik şekilde yürüdükleri için ayak parmakları sürekli bükülüyor. Bir süre sonra
O bu bayağı hastalık, bir dakika ya. Ben tercih gibi sanıyordum hani alışkanlık gibi ama demek ki omurgalarında bir problem var o zaman.
eklemlerle ilgili ciddi sorunlar yaşıyorlar. Zamanla parmaklarında şişlikler ve şekil bozuklukları oluşuyor. Ailede bu şekilde yürüyenlerin çoğunda zihinsel engeller de bulunuyor. Bu noktada akla şu ihtimal de gelebilir. Zihinsel engelleri yüzünden mi bu şekilde yürüyorlar yoksa bu şekilde yürümek onlar için daha mı kolay?
Yok, bence omurgayla alakalı.
Belki de
Bence tamamen omurgayla alakalı bence.
bu onların kendi seçimidir. Bu noktada biraz araştırma yapmak gerekiyordu. Her şey Türk bilim insanlarının yayınlamış olduğu bir makale ile başladı. Makalede Türkiye'nin ücra noktasındaki bir aile anlatılıyordu. Tuhaf olan şey ise onların dört ayak üzerinde yürüdükleriydi. Tıpkı
Abi baksanıza elleri ayak gibi yani böyle O kadar çok şey olmuş ki böyle ayağa dönüşüyor yavaş yavaş lan.
Hayvanlar gibi yürüyorlardı. Benzetme pek hoş olmasa da durumu anlatmanın en iyi yolu bu. Türk bilim insanlarının yayınladığı makalede nedense önemsiz detaylara değinilmişti. Daha doğrusu asıl konunun üzerinde fazla durulmamıştı. Neden dört ayak üzerinde yürüdükleri konusunda. Bu makaleyi gören İngiltere'den bir profesör yazılanları inanılmaz buldu. Hatta oldukça şaşırdı. Profesör Nick kısa zaman sonra bir arkadaşıyla Türkiye'ye doğru yola çıktı. Bu inanılmaz bir keşifti çünkü bilimsel literatürde böyle bir şey hiç rapor edilmemişti. Profesör bu halde olan herkesi görmek istedi. Bir zaman sonra yolun aşağısından gelen biri görüldü. Uzaktan bakınca sarhoş olmuş gibi görünüyordu fakat o dört ayak üzerinde yürüme sorununu hafif yaşayanlardan biriydi. Diğerleri ise onun kadar şanslı değildi.
He.
Hüseyin de bunlardan biri ve yaklaşık 28 senedir bu halde. Ailenin yürürken dik durmalarını zorlaştıran bilişsel engelleriyle birlikte aşırı dengesizlik gösteren 5 çocuğu var. Sonuç olarak bu 5 çocuk yıllarca hiç dik duramadıklarından dolayı bu şekilde dört ayak üzerinde hareket etmeye
Çok ilginç ya.
uyum sağlamış. Dört ayak üzerinde yürürken ellerini ön ayakları gibi kullanıyorlar ve bu nedenle kimisi ellerinde ayakkabı,
Ha ben de onu diyecektim. Niye bazıları ellerine de ayakkabı taksınlar?
kimisi ise terlik kullanıyor. Bu şekilde yürüme nedenleri kendilerinin bir seçimi mi yoksa dik yürümelerini engel bir iskelet yapıları mı var? Belki de bu sorunun cevabı ilk insanlara kadar uzanıyordur.
Eldiven de olur ha.
Evrim inancına göre antik insanlar bir süre tıpkı maymunlar gibi yürüyordu. Bu şekilde yaşamak onlar için zor muydu yoksa kolay mıydı bilmiyorum fakat zor gelmiş olacak ki inanışa göre zaman içinde ayağa kalktılar. Ne zaman, hangi sebeple ya da nasıl olduğu halen bilinmiyor. İşte evrimi savunan bazı insanlara göre henüz yeni keşfedilen bu dört ayak üzerinde yürüyen insanlar atalarının izlerini taşıyan canlı birer kanıt olabilir. İslam inancında ise bunun tam tersi savunuluyor. İnsanlık Adem ve Havva'dan başlayarak yine insan olarak yaratıldı ve hiçbir zaman evrim geçirmedi. Yani başlangıçtan beri iki ayağı üzerindeydi. Bu keşiften sonra bazı bilim insanları bu duruma bakarak evrimsel bir açıdan açıklamaya çalıştı ve bu dört ayak üzerinde yürümeye geriye evrimin bir örneği diyenler oldu. Konuyu açıklamam gerekirse, örneğin bir köpek yürürken sağdaki iki ayağını da aynı anda ileriye doğru atar. Devamında diğer ayaklarını da aynı şekilde. İşte buna lateral sekans yürüyüşü deniyor. Fakat insanlar yürürken sağ ayağını ileri attığında sol eli ileriye gider. Yani
Nasıl ya? Niye ama ben böyle de yürürüm lan. Yo. Böyle de yürürsün ya.
Bir dakika bak sağ. Ama bir dakika ya şey kasıntı oluyor bu. Dur lan. Şimdi bak. Normal yürüsem ben normalde böyle yürüyorum. Yani dur normal kasma kendini, hiçbir şey yok. Normal yürüdüm. Ama ne diyor videoda?
Fakat insanlar yürürken sağ ayağını ileri attığında sol eli ileriye
Sağ ayağını ileri attığında sol elini yani tamam normalde böyle yapıyoruz zaten. Yo aman böyle yürüyormuş. Yani şu an kas. Valla bilmiyorum arkadaşlar. Bence bu öyle bir şey yok ya. Bu kişiden kişiye değişiyordur ya.
gider. Yani az önceki örneğin tam tersi. Elbette buradaki türünün tek örneği olan bu insan hariç. İşte Türk köyündeki o insanların da ki türünün tek örneği olan bu insan hariç. İşte Türk köyündeki o insanların da bu şekilde sağ arka ayak sonra sağ ön kol ileriye hareket edecek şekilde yürümeleri bazı araştırmacılara göre primat atalarının özelliklerini yansıtıyor. Yani ilk insanların genetik kalıntılarının bir yansıması gibi.
Ha.
Elbette bu düşünce doğru değil. Evrim inancına göre bu ayağa kalkma durumu kademeli bir geçiş süreci ve her geçiş süreci arasında uzun yıllar var. Yani bu insanların bu şekilde yürümeleri kesinlikle geriye evrimle bağdaştırılamaz. Bu arada antik insanların dört ayak üzerinde yürüdüğüne dair çıkarımlar dışında hiçbir kanıt yok. Örneğin Tanzanya'da keşfedilen ve 3 milyon yıldan daha eski olduğu düşünülen bu izler bir insana ait ve bu insan izlere bakıldığında iki ayak üzerinde yürüyormuş. Sertleşmiş volkanik tortularla korunmuş olan bu izler keşfedilen en antik insan ayak izleri. Yani dünyada keşfedilen en eski insana ait izlerde bile insanlar iki ayak üzerinde yürüyor ve avlanıyormuş. Dik şekilde durmak bizi çoğu canlıdan ayıran en önemli özelliklerimizden biridir. Fakat bunu yapmak zorunda kalan canlılar da mevcut. Örneğin ön uzuvları olmayan bir fare dik şekilde durarak hayatını devam ettiriyor. Hatta dört ayak üzerinde olması gereken en önemli canlılardan biri olan bu köpek bile ön uzuvları olmaması nedeniyle iki ayak üzerinde yaşamaya zor da olsa çoktan ayak uydurmuş.
Wow. Alışmış lan.
İşte köydeki bu insanlar da bazı zorunlu sebepler yüzünden bu şekilde yürümeye ayak uydurmuş olabilir mi? Bunu görebilmek için ekip aileden bazı kişileri özel bir hastaneye getiriyor.
Gerçi durmazlar bunlar.
10 kişi sağ.
Çok ilginç. Ya ben görsem şey falan derim. Hastanede denk gelsem herhalde çok kötü bir fıtığı var hani. Adam artık dik yürüyemiyor. Öyle bir fıtık patlamış ki hani zorunlu olarak öyle yürüyor derim.
Bu noktada MR cihazına girecekler ve sorunun ne olduğu bulunmaya çalışılacak.
Korkar bu arada ya.
Sonuçlar çıktığında bazı gariplikler fark ediliyor. Sonuçlara bakıldığında beyincik denen bölümde bir büzülme görülüyor. Etkilenen kardeşlerin hepsinde bu beyin hasarının ortak olduğu açık. Büzülen bu beyincik ailedeki bazı bireylerin neden dört ayak üzerinde yürüdüğünü halen açıklayabilmiş değil. Zira bu kısmı hasarlı olan insanların normal şekilde yürüyebildiği birçok vaka da var. Bilim adamları bunun sebebinin ailedeki DNA'dan kaynaklandığını öngörüyordu. Profesör Stephen Mondles, DNA'daki genetik bir sorunun buna yol açtığını düşünüyor fakat Profesör Nick'e göre bu tamamıyla ailenin, çevrenin ya da oradaki insanların sorumsuzluklarından kaynaklı. Kısmi bedensel engelleri yüzünden dik durmakta zorlanan çocuklar bu şekilde yürümeyi daha rahat buldu ve bu yolu seçti. Sonuç olarak bu onların bu şekilde daha rahatım demelerinin bir göstergesiydi.
Adapte olmuş yani.
Fakat bu engellenebilirdi. Bildiğiniz gibi bebekler bir süre elleri ve dizleri üzerinde emekleme denilen şekilde yürürler. Fakat ailedeki bu dört ayak üzerinde yürüyen bireyler küçükken bunu işte buradaki gibi yapıyordu. Açıkça engeli olduğu görülen bu bireylerin bebeklikte yaşadığı bu sorunun üzerine hiç gidilmemesi ve onları ayağa kaldırmaya yardımcı olacak kimsenin olmaması gerçekten üzücü. Hatta bu onlara yapılan büyük bir kötülük. En azından özel eğitim verilebilir ya da fizyoterapi alabilirlerdi. Maddi imkansızlıklar yüzünden yapılamadığı düşüncesi hiçbir şeyi değiştirmez. Bu çocuklar hayvan gibi yürümeyi asla hak etmiyor. Kimse bu şekilde ömür boyu yürümeyi seçmez. Ama maalesef hepsi görmezden gelinmiş. Ekipten birileri bir süre sonra onlara ayakta yürümelerine yardımcı olacak çok basit bir yürüteç alıyor ve onların eğilerek yürümesinin önüne geçiyor. Elbette daha kullanışlı şeyler alınabilir fakat bu sadece bir başlangıç.
Çözüyorlar mı?
İlerleyen günlerde bahçelerine yürümelerini teşvik edici demir çubuklar yerleştirildi. Onlara yapılan yardımlar sonrası mutlulukları gözlerinden okunabiliyordu.
Allah Allah.
Fakat bazıları için artık umut çok az. Onlar hayatının geri kalanında bu şekilde
Ama evet ya 20-25 sene boyunca vücudunu bu şekilde yürütüp çok zor şey yapmaları ya.
yürümek zorunda kalabilir. Dediğim gibi bu aletleri almak ya da evde dik yürümelerine yardımcı olacak birkaç yardımcı destek yapmak yoksunlukla bağdaştırılamaz. Bunları parasız ya da yoksul olmalarına bağlayamazsınız. Bu açıkça görmezden gelmek, umursamamaktır.
Bak bir büyük şey.
A big thing, a huge thing.
Ne diyor? Keşke, keşke.
I hope, I hope.
Ayağa kalksın, yürüsün, gülün gibi.
En azından aileden bazıları geç olmadan tedavi olmaya başladılar ve eskiye göre çok daha mutlular. Artık insan gibi yürümeye başlayacaklar. İnsan olamamışlarla aynı dünyada. Ben Nygma. Görüşmek üzere.
Türkiye evet. Ben ilk başta hani şey gibi sandım. Direkt bir köyde atıyorum 50-60 kişi, 100 kişi böyle alışmışlar hepsi, anladı. Anladın mı? Öyle bir şey sandım. Ama bu bildiğim bayağı hastalık ya. Baksana abi ayağa kalkmış oğlum. Sigara mı içiyor la? Allah sigara var ağzında. Bağımlılık gibi. Evrimi aciziyek mi bir tane?